Şimdi orta vadede yükseliş trendi devam ediyor bunda. Anadolu Grubu Holding'de. Bizim tavsiyemizin ana kaynağı da teknik olarak hani kısa vadede de bir güçlenme işareti oluşmuş. Sanıyorum şöyle bir düşen trend var. Dün tam da üzerinden kapatmış. Bugün açılış itibariyle buranın üzerinde bir kapanış, açılış yapar da sonra da devam ederse şayet alıcıların hareketli olduğunu, aktif olduğunu görürsek ki işlem hacminde de bir yükselen bir trend var. Hisseye ilgi
Çok hikayesi de vardı ya burada. Biraz o da tetikleyip yukarı doğru yapabilir gibi geliyor bana. Ay.
olabilir. Evet, onun da etkisi olabilir. Teknik olarak yorumlayalım. Şimdi ben temel olarak tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Yani bununla ilgili ne söyleyebilecek. Yani en büyük iştirakleri işte biliyorsunuz Anadolu Efes
Hı hı.
ve işte grubun tüm şirketleri bu holdingin altında toplandı. Eskiden iki tane holding vardı. Yazıcılar ve Anadolu Holding diye. Şimdi Anadolu Grubu Holding oldu. Ve hemen hemen içerisinde bir grubun bütün işleri var. Yani işte yani Gürcistan'daki elektrik santrallerinden tutun işte Coca-Cola'ya, Migros'a dolaylı yoldan iştirakleri olarak hepsi bu şeyin altında toplanmış oldu. Yani şu eski TL zirvesine kadar bir potansiyel taşıyor gibi gözüküyor. Yeter ki şu 90 liranın üzerine
Üzerine.